Merhaba arkadaşlar, 38. hafta Spor Toto tahminleri, Spor Toto analizleri ve Spor Toto yorumları Süper Toto programı videomuza hepiniz hoş geldiniz. Ümraniye Spor evinde Beşiktaş'ı konuk ediyor. Ümraniye Spor'un oynadığı son 5 maça baktığımızda Kayserispor'a 3-1 mağlup olmuş, Konyaspor'la 2-2, Kasımpaşa ile 1-1 berabere kalmış, Trabzonspor 2-1 mağlup edip Adana Demirspor'la 1-1 berabere kalmıştı Ümraniye Spor. Beşiktaş'ın son 5 maçına baktığımızda Giresunspor'u 3-1, Fenerbahçe'yi 4-2, İstanbulspor'u 3-1, Başakşehir'i 2-0, Ankaragücü'nü 2-1 mağlup etmişti Beşiktaş. Ümraniye Spor Beşiktaş karşılaşması ile ilgili tahminim maç sonu 2. Kasımpaşa evinde Konyaspor'u konuk ediyor. Kasımpaşa'nın oynadığı son 5 maça baktığımızda Adana Demirspor'a 5-0 mağlup olmuş. Trabzonspor 2-0, Gaziantep 3-0 mağlup etmişti. Ümraniyespor'la 1-1 berabere kalıp Galatasaray'a 1-0 mağlup olmuştu Kasımpaşa. Konyaspor'un oynadığı son 5 maça baktığımızda Antalyaspor'la 1-1, Ümraniyespor'la 2-2 berabere kalmış. Galatasaray 2-1, Hatayspor'u 3-0 yenip Giresunspor'la golsüz 0-0 berabere kalmıştı. Kasımpaşa ile Konyaspor arasında oynayacak olan karşılaşma ligi tahminim maç sonu 2. Adana Demirspor evinde Kayserispor konuk ediyor. Adana Demirspor'un son 5 maçına baktığımızda Kasımpaşa'yı 5-0, Gaziantep'i 3-0 yenmiş, Galatasaray 2-0 mağlup olmuş, Antalyaspor'u 2-0 yenip Trabzonspor'a 4-1 kaybetmişti Adana Demirspor. Kayserispor'un oynadığı son 5 maça baktığımızda Galatasaray 6-0 mağlup olmuş, Ümraniyespor'u 3-1, Trabzonspor'u 4-3, Hatayspor'u 3-0 yenmiş, Antalyaspor'u ise 4-0 kaybetmişti. Adana Demirspor'la Kayserispor arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim 1-0 çifte şans. Galatasaray evinde Karagümrük'ü konuk ediyor. Galatasaray son 5 maçına baktığımızda Kayserispor'u 6-0, Adana Demirspor'u 2-0 yenmiş, Konyaspor'u 2-1 kaybedip Kasımpaşa'yı 1-0, Gaziantep ise 3-0 mağlup etmişti Galatasaray. Fatih Karagümrük'ün son 5 maçına baktığımızda Fenerbahçe 2-1 mağlup olmuş, İstanbulspor 1-0 yenmişti. Başakşehir ile 2-2, Giresunspor'la 2-2 beraber kalmış, Sivasspor'u 4-3 mağlup etmişti. Galatasaray ile Karagümrük arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim maç sonu 1. Giresunspor evinde Başakşehir'i konuk ediyor. Giresunspor'un son 5 maçına baktığımızda son karşılaşmasında Beşiktaş'a 3-1 yenilmişti. Alanyaspor'la 2-2, Karagümrük'le 2-2, Konyaspor'la 0-0 berabere kalmış. Kayserispor'a 2-1 kaybetmişti. Başakşehir'in son 5 maçına baktığımızda İstanbulspor'a 1-0 yenilmiş, Sivasspor'la 1-1 berabere kalıp Ankaragücü'nü 1-0 yenmişti. Karagümrük'le 2-2 berabere kalmış, Beşiktaş'a ise 2-0 kaybetmişti.
Giresunspor'la Başakşehir arasında oynayacak olan karşılaşma ligi tahminim maç sonu 2. Antalyaspor evinde Sivasspor'u konuk ediyor. Antalyaspor'un son 5 maçına baktığımızda Alanyaspor'u 3-1 yenmiş, Konyaspor'la 1-1 berabere kalıp Adana Demirspor'u 2-0 kaybetmişti. Kayserispor'u 4-0 yenmiş, Kasımpaşa ise 3-1 mağlup olmuştu Antalyaspor. Sivasspor'un oynadığı son 5 maça baktığımızda Başakşehir'le 1-1 berabere kalmış, Hatayspor'u 3-0, Ankaragücü'nü 2-0 yenmiş, İstanbulspor'a 3-0, Karagümrük'e 4-3 kaybetmişti. Antalyaspor'la Sivasspor arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim 1-2 çifte şans. Fenerbahçe evinde İstanbulspor'u konuk ediyor. Fenerbahçe'nin son 5 maçına baktığımızda Karagümrük'ü 2-1 yenmiş, Beşiktaş'a 4-2 kaybetmişti. Alanyaspor'u 3-1, Kayserispor'u 2-1, Konyaspor'u 4-0 yenmeyi başarmıştı Fenerbahçe. İstanbulspor'un son 5 maçına baktığımızda Başakşehir'i 1-0 yenmiş, Ankaragücü'ne 3-2, Karagümrük'e 1-0, Beşiktaş'a 3-1 mağlup olmuş, Sivasspor'u 3-0 mağlup etmişti. Fenerbahçe ile İstanbulspor arasında oynayacak olan karşılaşma ligi tahminim maç sonu 1. Bayer Leverkusen evinde Leipzig'i konuk ediyor. Bayer Leverkusen'in oynadığı son 5 maça baktığımızda Eintracht Frankfurt'u 3-1, Schalke'yi 3-0, Bayern Münih'i 2-1, Werder Bremen'i 3-2, Hertha Berlin'i 4-1 mağlup etmişti Bayer Leverkusen. Leipzig'in oynadığı son 5 maça baktığımızda Augsburg'u 3-2, Hertha Berlin'i 1-0 yenmiş, Mainz'a 3-0, Bochum'a 1-0 mağlup olmuş, Mönchengladbach ise 3-0 mağlup etmişti. Bayer Leverkusen ile Leipzig arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim 1-2 çifte şans. Lens evinde Monaco'yu konuk ediyor. Lens'in oynadığı son 5 maça baktığımızda Strasbourg'u 2-1, Rennes'i 1-0, Angers'i 3-0, Clermont'u 4-0 yenmiş, Lille 1-1 berabere kalmıştı. Monaco'nun oynadığı son 5 maça baktığımızda Nantes'le 2-2 berabere kalmış, Strasbourg'u 4-3, Ajaccio'yu 2-0 yenmiş, Reims'e 1-0 kaybedip Troyes'le 2-2 berabere kalmıştı. Lens'le Monaco arasında oynayacak olan karşılaşma ligi tahminim 1-2 çifte şans. Olimpik Lyon evinde Marsilya'yı konuk ediyor. Lyon'un son 5 maçına baktığımızda Toulouse'yi 2-1, Rennes'i 3-1, Paris Saint-Germain'i 1-0 yenmiş, Nantes'te 1-1, Lyon-Lille karşılaşması da 3-3 sonuçlanmıştı. Marsilya'nın oynadığı son 5 maça baktığımızda Lorient'le 0-0, Montpellier'le 1-1 berabere kalmış, Reims'i 2-1 yenmiş, Strasbourg'la 2-2 berabere kalıp Rennes'i 1-0 mağlup etmişti. Olimpik Lyon'la Marsilya arasındaki karşılaşma ile ilgili tahminim 1-2 çifte şans. Newcastle United evinde Tottenham'ı konuk ediyor. Newcastle United'ın oynadığı son 5 karşılaşmaya baktığımızda Aston Villa'ya 3-0 yenilmiş, Brentford'u 2-1, West Ham'ı 5-1, Manchester United'ı 2-0, Nottingham'ı 2-1 mağlup etmişti Newcastle United. Tottenham'ın son 5 maçına baktığımızda Bournemouth'u 3-2 kaybetmiş, Brighton 2-1 yenmişti, Everton'la 1-1, Southampton'la 3-3 berabere kalmış, Nottingham'ı 3-1 mağlup etmişti. Newcastle United'la Tottenham arasında oynayacak olan karşılaşma ligi tahminim 1-0 çifte şans. PSV Eindhoven evinde Ajax'ı konuk ediyor. PSV'nin son 5 maçına baktığımızda Excelsior'u 4-0, Nijmegen'i 4-2 yenmiş, Vitesse ile 1-1 berabere kalmış, Cambuur'u 5-2, Vajvi ise 1-0 mağlup etmişti PSV. Ajax'ın son 5 maçına baktığımızda Sittard'ı 4-0 yenmiş, Eagles'la 0-0 golsüz berabere kalıp Feyenoord'da 3-2 kaybetmişti. Heerenveen'i 4-2, Nijmegen'i ise 1-0 yenmişti Ajax. PSV ile Ajax arasında oynayacak olan karşılaşma ligi tahminim 1-2 çifte şans. Barcelona evinde Atletico Madrid'i konuk ediyor. Barcelona'nın son 5 maçına baktığımızda Girona ile golsüz berabere kalmış. Elche'yi 4-0, Real Madrid'i 2-1, Atletik Bilbao'yu 1-0, Valencia'yı ise 1-0 mağlup etmişti Barcelona. Atletico Madrid'in son 5 maçına baktığımızda Rayo Vallecano'yu 2-1, Betis'i 1-0, Valencia'yı 3-0, Girona'yı 1-0, Sevilla'yı ise 6-1 mağlup etmişti. Barcelona ile Atletico Madrid arasında oynayacak olan karşılaşma ligi tahminim 1-2 çifte şans. Sevilla evinde Villarreal'i konuk ediyor. Sevilla'nın oynadığı son 5 maça baktığımızda Celta Vigo ile 2-2 berabere kalıp Cadiz'i 2-0 yenmişti. Getafe'yi 2-0 kaybetmiş. Almeria'yı 2-1 yenip Atletico Madrid'e 6-1 mağlup olmuştu Sevilla. Villarreal'in oynadığı son 5 maça baktığımızda Valladolid'de 2-1 mağlup olmuş. Real Madrid'i 3-2, Real Sociedad'ı 2-0, Osasuna'yı 3-0 yenmiş. Betis'te 1-1 berabere kalmıştı. Sevilla ile Villarreal arasında oynayacak olan karşılaşma ligi tahminim maç sonu 2. Juventus evinde Napoli'yi konuk ediyor. Juventus son 5 maçına baktığımızda Lazio 2-1 kaybetmiş. Verona'yı 1-0, Inter'i 1-0, Sampdoria'yı 4-2 yenmiş. Roma'yı ise 1-0 mağlup olmuştu Juventus. Napoli'nin oynadığı son 5 maça baktığımızda son karşılaşmasında Lecce'yi 2-1 mağlup yenmiş. Milan'ı 4-0 kaybetmişti. Torino'yu 4-0, Atalanta'yı 2-0 yenmiş. Lazio ise 1-0 mağlup olmuştu. Juventus'la Napoli arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim 1-2 çifte şans. %80 üstü başarı oranı yakaladığım katıl grubumuza beklerim. Haftanın kazandıran futbol ve bahis iddaa programı ve iddaa bülteni günlük iddaa taktikleri yayınlarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın.